Ne istediysen yapmadın mı Halil abi?
Ama o...
Ondan boşanacaksın dedin, boşandım. Onu bir daha görmeyeceksin dedim, görmedim. Benden daha ne istiyorsun Halil abi? Canımı mı istiyorsun?
İpek abla.
Ozan sen bu işe karışma. Yeterince bedel ödedik Halil abi. Lütfen beni de Ömer'i de rahat bırak artık.
İpek!
Halil ne arıyorsun? Halil duymuyor musun? Cevap versene. Ne arıyorsun? Halil beni korkutuyorsun bak. Ne yapacaksın o silahla?
O herifi öldüreceğim. Ölümü benim elimden olacak.
Hayır Halil yalvarırım yapma ne olursun. Elinden bir kaza çıkacak, lütfen bırak o silahı.
Neslihan, çekil önümden.
Hayır hayır yalvarırım yapma. İkimizi de mahvedecek.
Neslihan çekil!
Nasılsın babaanne? Bak istersen doktora götüreyim seni.
İyiyim oğlum, iyiyim. Sen merak etme.
Bırak.
Halil, Halil yapma ne olur.
Anne ne oluyor?
Sana söylüyorum Halil. Kendine gel. Halil.
Neslihan bırak. Ozan bırak! Baba dur!
Enişte. Delirttiler sonunda adamı anne. Öldürecek Ömer'i.
Ozan bırak!
Bırak o silahı elinden.
Anne, çekil önümden.
Bırak o silahı dedim. Ölümü çiğneyerek çıkarsın buradan ancak.
Anne, çekil dedim.
Anne katili olmak istiyorsan buyur git. Allah'ım sen bizi beladan koru.
Buyurun Meliha Hanım, ilacınızı getirdim.
Sağ ol kızım.
Nasıl oldun anneciğim, daha iyi misin?
Beni boş ver de Halil nasıl?
Çoktan uyandı, çalışma odasında.
Aman kızım gözünü dört aç. Dün gece öyle elinde silahla girince yüreğim ağzıma geldi. Bugüne kadar evladıma bir fiske vurmuş kadın değilim. Bütün gece gözüme uyku girmedi.
O da şok halindeydi anneciğim. Bir anlık öfkeyle kaybetti kendini. Sen doğrusunu yaptın, merak etme. Hem ben gözümü üzerinden ayırmıyorum zaten.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Demek İpek konağın ortasında herkesin içinde Ömer hırsız değildir diye bağırdı, öyle mi?
Evet baba. Aynen dediğin gibi yaptı.
İyi güzeldi oğlum, peki İpek niye bunca zaman beklemiş?
Ben de bilmiyorum baba. Bir rahat rahat konuşamadık ki. Halil denen o herif bir rahat vermedi.
Peki sen İpek'in söylediklerine inanıyor musun? Sence doğruyu mu söylüyor?
Bilmiyorum baba. Bilmiyorum. Benim de beynimi o kemiriyor ya zaten. Annem de o zamanlar benzer bir şey anlatmıştı.
Nasıl yani?
İpek, ben içerideyken anneme gitmiş. Benim suçlu olduğuma inanmadığını söylemiş. Hatta beni kurtaracağını bile söylemiş. Ama bunu söyleyen kız sonra gelip yüzüme hırsız demişti. Neden böyle bir şey yapsın baba?
Belli ki İpek'e inanmadığı şeyi söyleyecek bir şey olmuş. Bunun başka bir izahı yok.
Haklısın belki de. Öyle bir şey varsa da bunu yapan Halil Alçan'dan başkası değildir.
İpek bugün gelmedi mi? Bari ona söyleseydin oğlum.
Gelse durur muyum? Belki de bir daha gelmeyecek.
İpek'e inanmak istediğin ortada. Ama bana sorarsan, İpek'in yanında olmasını istersen o sana hayır demeyecektir.
Yüreğimin bir köşesinde İpek'in böyle düşündüğüne inanmadım.
Belki de inanmak istemedim ama...
Ama öfken İpek'e olan duygularını ezdi geçti değil mi oğlum?
Nasıl geçmesin baba? Hı? Nasıl geçmesin? Yıllarımı çaldılar benden.
Haklısın. Bak İpek sana güçlü bir adım atmış. Ailesinin karşısına almış. Hele bir de dedikleri doğruysa...
Doğruysa bile ne olur ki? Artık çok geç.
Geç diye bir şey yoktur oğlum. O dediğin kapanmış hikayelerdedir. Bak sen nefes alıyorsun. Ve yaşıyorsun. Yaşadığın müddetçe de hiçbir şey geç değildir.